Çalışan hakları, bir iş yerindeki çalışanların bilmesi gereken ve yönetimin doğru bir şekilde uygulaması gereken çalışma prensipleridir. Ülkemizde çalışan hakları 4857 numaralı İş Kanunu ve ona bağlı yönetmeliklerle belirlenmiştir. Bu sunumumuzda temel çalışan haklarının üzerinden geçeceğiz. Çalışma saatleri. Çalışma saatleri parmak ya da kart basma sistemi ya da benzeri başka bir sistemle mutlaka firmalarda kayıt altına alınmalıdır. Çalışanlar giriş ve çıkış saatlerini kendileri kayıt altına almalıdırlar. Haftalık normal çalışma saati 45 saattir. Bu saate çalışma süreleri içerisinde verilen molalar dahil değildir. 45 saatin üzerinde yapılan tüm çalışmalar fazla mesai çalışması olarak adlandırılır. Resmi tatillerde normalde çalışma olmaz. Fakat resmi tatillerde herhangi bir çalışma olması durumunda yapılan tüm çalışmalar hangi gün olursa olsun fazla mesai çalışması olarak değerlendirilir. Bir çalışan için yıllık fazla mesai saati en çok 270 saat olmalıdır. Bunun üzerindeki çalışmalar kanuna uygun değildir. Bunun dışında çeşitli uluslararası standartlara göre haftalık çalışma saati en fazla 60 saat olmalıdır. Buna normal çalışma ve mesai çalışmaları dahildir. Bizim ülkemizde 45 saat haftalık normal çalışma süresi olduğuna göre haftalık en fazla 15 saat mesaiye çeşitli standartlar tarafından izin verilmektedir. Ancak kimi müşteriler ve kimi standartlar bunu haftalık 12 saat ile sınırlandırmaktadırlar. Haftada en az bir gün hafta tatili olmalıdır. Genel pratikte bu hafta tatili pazar günü olmasına rağmen kanuni gerekliliklerden dolayı ille de pazar günü olmak zorunda değildir. Haftanın çeşitli günlerinde hafta tatili verilebilir. Çalışma saatleriyle ilgili olan en önemli konulardan bir tanesi fazla mesai çalışmasının sadece acil durumlarda yapılması gerekliliğidir. Bir firma normal çalışma programını fazla mesaiye göre ayarlamamalıdır. Fazla mesai sadece beklenmeyen durumları kapatmak için gerçekleştirilmelidir. Ödeme sistemi ve yasal ödeme koşulları.
Bir firma her çalışanına en az yasal asgari ücreti ödemelidir. Aynı zamanda tüm çalışanlara uygun bir şekilde yasal asgari geçim indirimi ücreti ödenmelidir. Her çalışan mutlaka sigorta olmalıdır. Çalışanlar ücretsiz izin aldıkları durumlarda sadece çalışılmayan saatler ücretlerinden kesilmelidir. Bunun dışında disiplin ile ilgili olarak ya da başka bir konuyla ilgili olarak ücretlerden herhangi bir kesinti yapılamaz. Tüm çalışanlara maaşlarıyla birlikte bir bordro verilmelidir. Bu bordro içerisinde çalışanın maaşı, asgari geçim indirimi, mesai saati, mesai ücreti ve varsa kesintileri mutlaka gösterilmelidir. Çalışanların fazla mesai ücretleri yasanın belirlediği şekilde hesaplanmalıdır. Bu hesaba göre maaş ilk önce 225'e bölünür ve de çalışanın bir saatlik ücreti bulunur. Belirlenmiş olan saatlik ücret %50 arttırılarak çalışanın fazla mesai ücreti bulunur. Saatlik ücreti %50 arttırmak için 1,5'la çarpmak yeterlidir. Tatil günlerindeki fazla mesailerde çalışana bir mesai ücreti kadar ödeme yapılır. Ücretler takip eden ayın ilk haftası içerisinde banka hesaplarına ödenir. En geç takip eden ayın 20. gününe kadar tüm hak edişler çalışanların banka hesaplarına yatırılmalıdır. İş sözleşmesi. İş sözleşmesi işçi ile işveren arasındaki bir anlaşmadır. Karşılıklı olarak imzalanır. Dolayısıyla iş sözleşmesinin üzerinde işçinin ve işverenin imzaları mutlaka bulunmalıdır. Her iki tarafta, yani işçide ve işverende bu sözleşmenin birer kopyası bulunmalıdır. İşveren bunu işçinin personel dosyasında saklar. İş sözleşmesi belirli ya da belirsiz süreli olabilir. İşçi işverenle belirli bir süre için iş anlaşması yapabilir ya da süresi belirli olmayan bir iş anlaşması yapabilir. İş sözleşmesinin içerisinde biraz sonra sayacağımız maddelerin hepsinin bulunması gereklidir. Çalışanın ve iş yerinin isimleri, çalışanın görevi ve maaşı, çalışma saatleri ve molalar, yıllık izin hakları, Annelik izni, süt izni ve diğer izinler, genç işçilerin çalışma şartları, iş yerine özel şartlar ve kurallar ve aynı zamanda fesih şartları sözleşmede mutlaka bulunmalıdır. İşveren ve çalışanlar iş sözleşmesini yasal şartlara bağlı olarak bitirebilir. Yasanın gerekli gördüğü durumlarda eğer iş sözleşmesini bitiren kişi işveren ise çalışana fesih nedeniyle tazminat ödeyebilir. Çalışanların iş sözleşmesini feshetmesi için yasal ihbar şartlarına uyması gereklidir. Toplu sözleşme ve sendikal haklar. İşveren ve işçilerin çalışma ilişkilerinde ortak ekonomik, sosyal hak ve çıkarlarını korumak ve geliştirmek için en az 7 işçi veya işverenin bir araya gelerek bir iş kolunda faaliyette bulunmak üzere oluşturdukları tüzel kişiliğe sahip kuruluşlara sendika denir. Toplu iş sözleşmesi ise çalışanlarla işveren arasında yapılacak bireysel sözleşmelerden farklı değişik bir iş sözleşmesi türüdür. İşçilerin ve işverenlerin çalışma ilişkilerinde sendika üyesi çalışanlarla iş yerleri arasında yapılan en fazla 3 yılda bir yenilenen bir iş sözleşmesi türüdür. Her vatandaş herhangi bir iş kolunda faaliyet gösteren bir sendika kurma, bir sendikaya üye olma, olmama veya üyelikten ayrılma hakkına sahiptir. Bir sendikanın üye sayısı kendi iş kolundaki tüm işçilerin en az %1'i kadar ise, bir iş yerinde toplam çalışan sayısının %50'si ve artı biri kadar üye sayısı var ise, bu sendika o iş yerinde toplu sözleşme yetkisini kazanır. Bu noktada orijinal olarak BSCI diye okunan, Türkçe'de BSCI diye söyleyebileceğimiz bir sosyal uygunluk standartından bahsedeceğiz. BSCI, Avrupa'da birçok markanın takip ettiği ve üreticilerinden uymasını beklediği bir sosyal uygunluk standartıdır.
Bu standarta göre firma çalışanlarının haklarını kanunlara uygun bir şekilde vermeli, yönetim ve işçi arasında iyi bir iletişim sistemi kurmalı, çalışma saatlerini doğru bir şekilde düzenlemeli ve birlikte çalıştığı diğer iş ortaklarının sosyal uygunluk standartlarına uyumunu gözlemlemelidir. Ayrıca yönetim çalışanlarını yukarıdaki konularda periyodik olarak eğitmelidir. Firmalarda BSCI standartını uygulamak için görevlendirilmiş çalışanlar bulunmalıdır. Çalışan hakları çok geniş bir konudur. Bu sunumumuzda bizler temel çalışan haklarını inceledik. Videomuzu seyrettiğiniz için her birinize çok teşekkür ederiz.